Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere tanıtacağımız aracımız Hyundai i yirmi. Soğuk bir Ankara gününden hepinize merhaba. Aracımızın göstergelerini görüyorsunuz. Evet, Ankara şu anda çok soğuk arkadaşlar. iki derece gündüz, saat on bir civarlarındayız. Gördüğünüz gibi aracımızın içi, sağ kapı içi, torpido gözümüz, vitesimiz. Aracımız bir dört jump paket, M P I motor, yani atmosferik bir motor. Direksiyon ayarlama kolu. Evet arkadaşlar, oldukça geniş bir bagajımız var. Yani hatchback bir araca göre gayet yeterli. Arka koltuktan aracın kokpitini görüyorsunuz. Şöyle koltuk döşemelerini de göstereyim arkadaşlar. Gerçekten şık bir tasarım olmuş. Arka kapı iç eşya gözü. Evet, yine hatchback araçlarda olduğu gibi ben yine sıfır oturuyorum. Başım da tavana yapışık. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, Hyundai i yirmi aracımızın dış tasarımını gösteriyorum sizlere. Çok şık bir tasarım olmuş. Gerçekten Hyundai i yirmi. Hyundai son yıllarda araçlarında çok kaliteyi artırdı. Tasarımları da çok şık, yenilikçi. Aracımız jant paket, en boş paketi arkadaşlar. Araçta çelik jant yok. Ee, dolu bir araç değil. Aracın süspansiyonunu ben e, Clio'nun süspansiyonuna benzettim. E, sessiz, biraz da sert bir süspansiyona sahip hatchback araçlardaki gibi. Lastik ebatına bakıyorum ama göremedim. Arka tarafa bakayım. yüz seksen beş altmış beş on beş. Kışlık lastik var aracımızda. Aracımız yeni bir araç, dokuz yüz kilometrede henüz. Evet arkadaşlar, sürüş testine geçiyoruz. Aracımızın yakıt tüketimi dokuz nokta iki gözüküyor ama arkadaşlar araç dokuz yüz on yedi kilometrede daha. Çok yeni bir araç. Hani yakıt tüketimi fazla gözükebilir. Bu sizi yanıltmasın. Araç daha dokuz yüz kilometrede. Bir de şu anda Ankara'da saat on ikiye yirmi var. Ee, öğlen saati gelmesine rağmen sıcaklık sıfır derece. Geceleyin eksi yedi sekizlerde, hatta onlara kadar düşüyor. E, biliyorsunuz soğuk havalarda araçlar biraz daha yüzde on fazla yakıt tüketir. Arkadaşlar aracımız gayet sessiz. Yani e, Clio ile hemen hemen aynı. Bana göre süspansiyon ve sessizliği. E, Kia Picanto gerçekten hoş bir araç değil. Vites geçişlerini de çok hissettiriyor. Mesela bunda da aynı Clio'daki gibi vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Kia Picanto şöyle bir öne doğru eğiliyorsunuz vites değişiminde.
Birazdan sizlere bir sıfır yüz testi yapacağım. Aracımızın frenleri de gayet başarılı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biraz önce logar kapağının üstünden geçtim. Bir sarsılma hissettiyseniz gerçekten ses yok süspansiyon sisteminde. Evet, bir logar kapağı, bir logar kapağı daha.
Evet arkadaşlar, sıfır yüz testine başlıyorum. bir sıfır motorlar bu kadar çabuk ulaşmıyor. yüz kilometre. Ben de biraz zorluyorum aracı hani göreyim diye.
Evet, kırmızı ışıktan kalktık. Yine bir sıfır yüz yapayım diyeceğim ama kasis var arkadaşlar. Okulun önünden geçiyoruz. Evet. Motor performansı gayet başarılı. Bence yeterli. Ama tabii yakıt tüketimi atmosferik bir motor. L P G takılabilir diyeceğim ama artık L P G de çok pahalı. Onun için benzinliğe devam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Başka bir test videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.